Özel İsmail Kaymak Eğitim Kurumları'nda öğretmenlik hayatımın 15. yılını tamamlıyorum ve bu beni çok heyecanlandırıyor. 15 yıldır bu okulda ortaokulun tüm yaş gruplarıyla çalışma fırsatım oldu ve umuyorum ki daha uzun yıllar çalışmalarımı bu alanda devam ettireceğim. Büyürken karşılaştığımız eğitim yaklaşımları, okullar, öğretmenler kendimizi ifade etme becerimizi oluşturur, kendimizi ifade etme yollarını araştırmayı bize öğretir. Bir öğretmen olarak en büyük görevlerimizden birinin bu olduğunu düşündüğüm için Özel İsmail Kaymak Eğitim Kurumlarındayım. Ortaokulda en güçlü yönümüz uyguladığımız akademik ağırlıklı program, birebir çalışmalarımız ve bireysel takip sistemimiz. Bu sayede LGS için koyduğumuz hedefleri %100 başarıyla gerçekleştiriyoruz. Öğretmenlik geleceğe şekil veren meslek diyoruz ya, bir çocuğa bir şeyi başarmanın hazzını yaşatırsak eğer o çocuk mutlu olacaktır. Ve mutlu olmak en büyük başarıdır.